Gusul abdesti nasıl alınır? Banyoya girmeden önce Bismillah deyip öyle girin. Bismillah deyin ki cinler sizi görmesin. Yoksa cinler, şeytanlar sizi görür, musallat olur, vesvese verir. Bunlar sizin için sıkıntı. Yani ağızda kuru yer kalmayacak. Bu ne demek? Mesela yemek yediniz. Dişinizin içinde yemek parçası var. Su girmedi oraya, dişin arasına, ete mesela gibi. Böyle sıkıntılar var. Haliyle benden size tavsiye, doğru olan budur. Misvak veya diş fırçasıyla önce ağzınızı fırçalayın, sonra suyu alın. Bir kere ağza su verdiniz. Güzel çalkaladınız. Burnunuza su verdiniz. Sümkürdünüz. Sonrasında bütün bedeni kuru yer kalmadan birer kere yıkarsanız, bu üçünü birer kere yapacaksınız toplam. Bu şekilde yaparsanız gusül abdestiniz sahihtir. Namaz da kılabilirsiniz, ibadetlerinizi yapabilirsiniz. Ama bu acele durumda tavsiye edilir.
Ehli sünnet dinine göre, Hanefi mezhebine göre arkadaşımız gusül abdestini anlattı. Şimdi ben de sizlere İslam dinine göre, yani Türkçesi teslimiyet dinine göre ben de gusül abdestini anlatayım. Rabbimiz 5. sure yani Maide suresinde eğer cünüpseniz banyo yapın diyor. Sadece yıkanın diyor. Başka hiçbir eklemesi yok. Rabbimizin hükmü budur arkadaşlar. Sadece yıkanıyoruz. Videoda olduğu gibi yok cinler görür, şeytanlar musallat olur. Ağzımızda kuru yer kalmayacak. Besin tanesi kalırsa bile onu çıkartmamız gerekiyor. Ağzımızda bolca su vereceğiz. Burnumuza bolca su vereceğiz. Vücudumuzun hiçbir yerinde kuru yer kalmayacak gibi hükümler Rabbimizin hükmü değildir. Bunlar kendi dini liderlerinin hükümleri. Yani kendi dini alimlerinin hükümleri arkadaşlar. İslam diniyle hiçbir alakası yoktur. Az önce bahsettiğim gibi Maide suresi 6. ayet, 5. sure 6. ayette olduğu gibi cünüpseniz sadece yıkanıyoruz. Bizim tek Rabbimiz olduğu için, tek kitabımız Kur'an-ı Kerim olduğu için bizim hükmümüz de Kur'an-ı Kerim'de açıkça belirtiyor Rabbim. Verdiğim ayeti gidip kendinize teyit etmelisiniz mutlaka. Yazdığım doğru mu değil mi diye bana da inanmayın kesinlikle. Hepinize hayırlı Ramazanlar ve esenlikler diliyorum.
لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا.